TeknoStrateji programından hepinize merhaba. Bu hafta telekom sektörü ile ilgili bir misafirimiz var ve kendisiyle telekom sektöründeki, e, altyapı sektöründeki daha doğrusu gelişmeleri konuşacağız. Bircom Genel Müdürü Burçin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey.
Sizin aslında dostluğumuz çok eskiye dayanıyor. Ee, yıllardır e, bizim son kullanıcı dergileri tarafında da aslında doksanlardan beri yanlış hatırlamıyorsam böyle ilişkimiz vardı.
Tabii baya baya seneler oldu, evet.
Evet, evet. Ve sektörü de böyle hani sizlerle bizlerle el birliğiyle büyüttük diyebiliriz. Ee, tekrar hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi e, sohbetimizde e, programdan önce konuşurken çok güzel bir şey söylemiştin. Aslında oradan başlamak istiyorum. Telefon icat edildiğinden beri e, ahize ile beraber kullanılıyor. Dolayısıyla bir elimiz hep meşgul. E, ama bu <laughs> işte meşguliyeti biraz biz bitirmek istiyoruz. E, Bircom'un da Sennheiser'la beraber yapmış olduğu bir distribütörlük var.
Evet.
Yapmış olduğu derken sanki yeniymiş gibi değil bu aslında.
Tabii o da senelerdir.
Yıllardır var gelen. E, nedir bu el, niye bu kadar e, meşgul ve hangi sektörlerde bu elin e, biraz boş kalması gerekiyor? E, bize biraz bundan bahseder misin?
Valla Türkiye'yi e, daha hızlı büyütecek bir çözümümüz var.
Öyle mi?
yüzde elli performans artışı Murat.
Öyle mi?
<laughs> Diğer eli de kullanmaya başlayacağız.
<laughs> Diğer eli de kullanacağız.
<laughs> E, açıkçası hakikaten senelerdir, e, daha doğrusu telefon icadından beri en az bir el meşgul.
Tamam. Hı hı.
E, ama bugün geldiğimiz, e, yaşadığımız hayatta artık bilgisayarları e, hayatımızın her anında kullanıyoruz. Hatta telefonda konuşurken de muhtemel bilgisayarda yapacağımız bir işlemle ilgili konuşuyoruz.
Evet.
Ya işte bir arkadaşımız sipariş giriyor veyahut da bir müşteriyle ilgili bir bilgi aranıyor orada o anda. E, veyahut da o kişiyle konuşurken bir yerle mesajlaşıyoruz aynı zamanda. E, işte tek elin meşgul olması aslında her işi yavaşlattığı gibi aynı zamanda sağlık sorunları da getiriyor, boyunu da ağrıyor.
Hı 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 hı.
Ee, özellikle şu anda ofis e, dünyasında biz ofiste kulaklık kullanımını arttırmaya yönelik faaliyetlere başladık. Call center'lar tarafında zaten biliyorsunuz kulaklık artık işin bir parçası, bir sarf malzemesi haline geldi.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, aynı dönüşüm ofislerde de başladı.
Hı hı.
E, hatta biz burada ofiste kulaklık nokta com diye bir e, domain üzerinden bunun bilinirliği üzerine e, çeşitli içerikler de oluşturmaya başladık.
Hı hı.
E, bu Sennheiser'la yaptığımız işte onuncu yılını geçti e, işbirliğimizde bu pazardaki büyüme trendlerini devam ettirmeyi hedefliyoruz iki bin on dörtte de.
Hı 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 hı. Peki bu şimdi el, eli serbest bırakma deyince <laughs> aklıma eski Amerikan filmleri geldi. Orada mesela özellikle bu borsa simsarlarının kullanmış olduğu bir Omuzluk gibi bir şey vardı. Telefonu rahatlıkla oraya koyup sonra şöyle konuşuyorlardı.
Doğru.
Yani bu aslında ihtiyaç şimdiki teknolojiyle beraber değişik bir şekilde giderilmiş oldu ama bu gerçekten de bir ihtiyaçmış. Ellerin serbest kalması.
Kesinlikle.
O zamanlar böyle telefonu omuza koyacak bir aparat geliştirmişler. Şimdilerde farklı farklı ürünler yapılıyor ama e, Unified Communication'la beraber de bu kulaklık pazarının biraz daha fazla büyüyeceğini öngörüyoruz. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Bize biraz bu Unified Communication, yani birleşik e, iletişim, tümleşik iletişimden biraz bahseder misin?
Tümleşik iletişim.
Oradaki pazar payı ne oldu? Pazar büyüklüğü nereye doğru gidiyor?
Ee, toplamda kulaklık pazarından başlayayım Murat.
Evet.
Ee, toplamda kulaklık pazarı dünyada bir buçuk milyar dolar seviyesine ulaşmış bir pazar.
Hı hı.
Aslında biz iki binli yılların başında kulaklık işlerine başladığımız zaman e, çok ufak bir pazarla ilgilendiğimizi düşünülmüştü ama e, gerçekten o gün çok doğru kararlar vermişiz. E, bugün Türkiye'de oldukça büyük hızla büyüyen bir pazar. Şu andaki verilere göre call center pazarı dünyada kulaklık bakış açısıyla yaklaştığımız zaman yüzde iki civarında büyürken Unified Communications ile beraber e, bu pazar yüzde otuz beşlere kadar e, büyüme oranlarına ulaşmakta.
Hı hı. Hı hı.
Toplamda kulaklık pazarı da yaklaşık yüzde on beş e, büyümeye devam edecek şeklinde düşünüyor. Yıldan yıla söylediğim rakamlar.
Hı hı. Hı hı.
E, Unified Communications aslında hatırlarsan iki binlerin başında da bir Unified Communications dalgası almıştık.
Evet, evet.
E, ama o dalganın arkasındaki oyuncular e, bugünkü büyük oyuncular e, gibi e, güçlü ve medya ve internet bu kadar güçlü olmadığı için ve imkanlar bu kadar da güçlü olmadığı için o kadar ses getirmemişti.
Hı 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 hı.
Ama bugün özellikle işte Microsoft'undan Google'ına, Cisco'suna büyük oyuncular bu işe çok ciddi yatırımlar yaptılar.
Hı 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 hı. Evet.
Ee, özellikle cep telefonuyla aslında hayatımızda çok dramatik bir değişiklik oldu. Artık bir uygulama yüklüyoruz ve tüm ofisimiz artık cep telefonumuzda. Yani bir Unified Communications aplikasyonu koyunca cebinize veya bilgisayarınıza artık birisi instant message, böyle kısa bir mesaj yazdığı zaman ofis çalışanı veya müşteriniz cepten de bilgisayardan da aynı anda görüyoruz bunu.
Hı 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 hı. Evet. Hı hı. Hı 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 hı.
Ve artık instant messaging'e alternatif olarak da sesli haberleşme, görüntülü iletişim de bu uygulamanın içerisinde bulunuyor.
Hı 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 hı.
Ve bunu kurumsal iletişimin içerisinde dahil etmek de mümkün. Ee, ve bunda çok başarılı işte bahsettiğim oyuncular zaten. Ve bu da kulaklık pazarında inanılmaz yeni bir alan açıyor. Eskiden kulaklığı telefona takardık.
Hı hı. Evet.
Şimdi cep telefonu çıkınca kulaklıksız kullanan çok insan oldu. İşte sağlık endişelerinden dolayı kullananlar vardı sadece.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bluetooth kulaklık evet kullanıldı, araçta kullanıldı ama dışarıda çok tercih edilmedi.
Hı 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 hı.
Ama şu anda gerçekten kurumsal görüşmeyi yapmamız gerekiyor artık cep telefonuyla. Dolayısıyla artık kulaklığı özellikle iyi seçmek gerekiyor. Çünkü burada noise cancelling dediğimiz gürültü filtreleme. Çünkü müşterimiz bizi nerede olduğumuzu bilmeden arıyor.
Aslında biraz da onu soracaktım.
Evet.
Yani şimdi kulaklık deyince eee, birçok fiyat segmentinde kulaklıklar var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama hani senin bahsetmiş olduğun alanlara yönelik bir kalabalık bir ofiste veya hatta çağrı merkezinde kullanılacak olan kulaklığın daha farklı olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Sen hani bu anlamdaki tecrübelerini ve iyi bir kulaklık satın almak için ipuçlarını bizimle paylaşır mısın?
Zevkle. Sağ olasın Murat bu soru için.
Hı hı.
Ee, şimdi kulaklığı ben senelerdir hep gözlüğe benzettim aslında.
Hı hı.
Sonuçta bu da bir duyu organımız ve, ve aynı zamanda vücudumuzda görünür bir yerde kullandığımız bir e, donanım. Hem aksesuar gözüyle bakabiliriz kulaklığa ki e, biliyorsun son zamanlarda müzik kulaklıklarında özellikle kocaman kocaman kulaklıklarla gençler giyim kuşamının bir parçası haline getirdiler kulaklığı.
Hı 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 hı.
Bu ofis dünyasına da gelecek.
Hı hı.
E, kulaklıkta gösterdiğimiz e, önem gözlükle kıyaslanmayacak kadar düşüktü. Yani daha önceden çünkü kulaklıkla yapabildiğimiz şey çalışırken müzik dinliyordu personel, değil mi?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Veyahut da biz müzik dinliyorduk. Dolayısıyla ne şirket yöneticisi buna para harcamak istiyordu ne de biz de hani kendi cebimizden alacağımız bir şey bu kadar para harcamak istiyorduk. Ama bugün artık işin bir parçası haline geldiği için işte iş donanımlarına gösterilen özen, sağlık da içinde olmak üzere kulaklıkta da gösterilmeye başlandı.
Hı hı. Hı hı.
Neler aranmalı? Öncelikle en iyi kulaklık diye tek bir kulaklık yok.
Evet.
Yani çalıştığınız ortama uygun bir kulaklık almanız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Sessiz bir ortamdaysanız zaten sizin gürültü filtreleme gibi bir teknolojiye para harcamanıza gerek yok.
Hı hı.
Orada herhangi bir omnidirectional denilen her yönden ses alabilen mikrofon olan bir kulaklık işinizi görecektir.
Hı hı.
Ama orada önemsemeniz gereken şeyler tabii ki kulak sağlığınızla ilgili ani şoklara karşı bir tedbir almış mı bu kulaklık ve hangi frekans aralıklarında sesi taşıyabiliyor gibi detaylar var. Tabii onun dışında da başınıza oturduğu zamanki ergonomisi, bu ürünün uzun süre kullanıldığı zaman aynı performansı senelerce gösterebiliyor olması gibi kriterler var.
Hı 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 hı.
Ama gürültülü bir ortamdaysanız ve hareketliyseniz o zaman tabii ki ihtiyaçlar değişiyor.
Hı.
Özellikle gürültüde e, unidirectional denilen tek yönden ses alabilen ve hatta bazı modellerde, özellikle hareketli modellerde baş, birkaç mikrofonla, hatta üç mikrofona kadar ürünler var Sennheiser'da. Ortam sesini tanımlayıp içinden insan sesini ayırabilen ürünler var. Yani çok gelişmiş dijital ses prosesleme teknolojileri olan ürünler var.
Hı. Mesela bir fabrika ortamındasın. Standart makine sesini ayırt edip yalnızca konuşan insanın oradaki bir mühendis mesela işte intercom üzerinden biriyle konuşacak.
Aynen. Aynen. Aynen.
Yalnızca mühendisin sesi gidiyor veya en azından biraz daha yükseltiliyor o ses mesela.
Kesinlikle. Ee, net bir şekilde yüzde doksan oranında öbür ses ayrılıyor içerisinden.
Hmm.
E, çünkü farklı mikrofonlar farklı yönlere odaklandığı için ortamdaki gürültü budur diye kaydediyor. Diğeri de insan sesini ve ortam sesini alıyor. İçinden birbirini çıkartıyorlar açıkçası.
Evet. Bunu hep merak etmişimdir. Şey çünkü e, ti- e, sinema endüstrisinde çok kullanılan bu yeşil perde vardır. Hani arka tarafın ort rengini ayırt eder ve arkaya başka bir şey konur.
Bravo.
Demek ki seste de aynı şey var. O e, şeyi ritmi yakalıyor. O sesi ayırt edip yalnızca farklı olanı.
E, bir de güzel yönü Hareket halindeyken aslında bir kablosuz bir kulaklıkla e, pek çok farklı ortamda bulunuyoruz.
Hı hı.
Arabamızda gidiyoruz, arabadan iniyoruz, markete giriyoruz.
Hı hı.
Bu arada müşterimiz aradı. Unified Communications sayesinde e, bir iş arkadaşımız aradı.
Evet.
Nerede olduğumuzdan bağımsız bizi full anlamasını istiyoruz ve anlamak istiyoruz.
Doğru.
O ortama göre Sennheiser'ın özellikle Presence serisi ürünleri nerede prezansımız varsa o ortama göre sesi tune ediyor ve karşı taraf ayarlıyor.
Hı hı.
Karşı tarafa doğru sesi veriyor.
Hı.
Ve e, karşı taraf her zaman e, sessiz bir ofiste oturduğumuzu sanıyor.
Ama bu süper bir şey ürünmüş.
Aslında patronlar için belki şeydir yani, hep ofiste oturduğunu <laughs> sanıyor.
Evet, evet. İyi bir şey değil, değil mi? <laughs> Evet, evet. Plajda deniz kenarındasınız ama şey çok sessiz bir ortamdaymış gibi karşı tarafta telefonla görüşüyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Peki, ya biz aslında atladık ama hani biraz Bircom neler yapıyor şöyle bir kısaca bize bir özetler misin bu şey haricinde?
Okey.
Çünkü ondan sonra Intercom ve Avermedia ile yaptığınız işbirliklerine geçeceğim.
Evet evet. Ee, Bircom biliyorsun yetmiş ikiden beri bizden büyük.
Hı hı.
Öncelikle demin yaşımızı da ortaya çıkarttın zaten.
Evet, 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 evet. Evet, <laughs> bizden büyük, doğru.
<laughs> Ee, Bircom senelerdir bu sektörde. Ee, giriş şekli de zaten yine eski tip telefon santralleri, o mekanik, e, elektromekanik sistemlerin kurulumu, servis işleriyle başlamış bir şirket. Ee, bugün kırk ikinci yılındaysa tabii ki pek çok kez değişime uğradı. Hadi programdan önce yaptığımız sohbetler gibi sektör o kadar çok değişti ki.
Hı hı.
E, ama bugün geldiğimiz e, noktada şu anda operatörlerin önemli bir iş ortağı Bircom.
Hı hı.
E, hem kurulum destekleri hem ürün tedariği konusunda operatörler önemli bir e, işimizin bir parçası. E, onun dışında kurumsal e, pek çok iş ortağıyla e, ofis içi iletişimi iyileştirecek donanımlar sunuyor, tamamlayıcı ekipmanlar sunuyor. E, ve portföyüne her geçen gün yeni ürünler katıyor.
Hı hı.
Mesela bugün konuşacağımız işte Intercom, video konferans gibi trendleri takip eden bir şirket Bircom.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve son e, yaklaşık sekiz on yıldır da her yıl çift dijit büyüme rakamları e, açıklayan ve Deloitte tarafından e, sanırım altı kez e, en hızlı büyüyen teknoloji şirketi listesine girmiş bir şirket Bircom.
Hı hı. Hı. Hı hı.
E, valla hızla ilerliyoruz Murat.
Evet, evet, peki. O zaman bu Intercom meselesine gelelim. Bu Intercom meselesi zaten böyle bir e, <laughs> keyifli bir başlangıç yapmıştık sabahleyin.
Evet, evet, evet.
İşte e, çaycı çağırmak için kullanılan Intercom'la karıştırmayalım bu işi.
Evet.
E, biraz daha farklı bir pazar ve çok büyük bir pazar. Hatta sen e, bin mağazaya yapılmış bir projeden bahsetmiştin. Nedir bu Intercom meselesi? Neler yapıyorsunuz Intercom tarafında? Daha doğrusu I P Intercom diyelim.
I P Intercom, evet, bravo.
Evet, I P Intercom tarafında neler yapıyorsunuz? Biraz şöyle bahseder misin?
Şimdi I P teknolojisi sayesinde e, özellikle şubeli işletmeler e, pek çok işini daha efektif yapabilir hale geldi.
Hı hı.
Merkeze topluyor beynini Ve uç noktalara da sadece o beyinden faydalanarak çalışabilecek donanımlar koyuyor. Mesela işte kasalarını yönetiyorlar, telefon sistemlerini yönetiyorlar ve bütün data erişimlerini yine merkezi yapıyorlar.
Hı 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 hı. Evet.
Şimdi böyle bir ağa sahip olduğu zaman çok mağazalı işletmeler bu ağ üzerinden başka neler yapabiliriz'e çok açıklar ve o taraftaki önerileri de bekliyor açıkçası sistem entegratörlerinden ve bizim gibi ürün tedarikçilerinden.
Evet. Hı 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 hı.
I P ağına sahip işletmelerle biz arada sırada böyle teknoloji günleri yapıyoruz. Ve böyle bir teknoloji günde bir dediğim gibi çok mağazalı firma I T ekibiyle beraberken kapı zili olarak adlandırmışlardı.
Hı hı.
Mesela bu I P Intercom ilk anlattığımız zaman ürünlerden bir tanesini.
Hı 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 hı.
Ama mesela bugün mağazalarda rafta bir ürün bulunmadığı zaman düğmeye basılıp direkt raf yetkilisine yine I P D E C T telefonlarla erişilip o ürünü sağlamak amacıyla kullanıyorlar.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Ve yine aynı ürün grubunda olan e, I P ses yayını ekipmanlarımızla e, bütün mağazalarında e, müzik yayınını merkezi olarak yapıyorlar. Şimdi bunun aslında bu Net Speaker dediğimiz bir ürün. Bu çok enteresan bir ürün.
Hı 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 hı.
Çünkü biliyorsunuz bu e, müziği yayınlamak aslında kolay bir şey değil.
Değil.
E, regülasyonu da var bunun. Yani regülasyon var derken hakları var.
Öyle mi? Ha, evet.
Sonuçta satın almanız gerekiyor müziği ve e, bu bilgiyi de bütün çalışanlarınıza aktarmanız da kolay değil.
Evet, evet.
Yani o X bir mağazada birisi bir C D player koyduysanız o gün çok sevdi müziği, hadi arkadaşlar beraber dinleyip taktığı zaman işletmeye ciddi zarar verebiliyor.
Hı hı hı.
Çünkü o anda bir denetleme olsa o müziği kullanım hakkına sahip olmadığınız için direkt e, işletmenin e, sorun yaşama ihtimali var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu merkezden yönetmek zaten çok istiyor bütün mağazalı işletmeler.
Hı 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 hı.
Bizim bu I P intercom kapsamı NetSpeaker ürünümüzde yine merkezde bir sunucu var. Uç noktalarda kutular var. Bu kutulara I P üzerinden bir yayın yapılıyor. Ama işin güzel tarafı bir mağaza içerisinde birden fazla zon yapabiliyorsunuz. Veyahut da mağazalarınız farklı lokasyonlardaysa, mesela Karadeniz'deki mağazalarınızda o zevke uygun müzikler, işte Antalya bölgesindeki Rus müşterilerin yoğun kullandığı yerde belki içine birkaç Rusça parçada olan bir playlist e, şeklinde e, farklı uygulamalar yapabiliyorsunuz ve aynı zamanda bazı alanlarda, bazı anlarda duyurular yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Mesela saat e, belli bir saatten sonra alkol satışı yasaklandı. E, bunu otomatik olarak e, duyurmak istiyorsunuz mağaza içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Açılış kapanış saatlerini otomatik duyurmak istiyorsunuz. Ve bu sayede hem mağazanızdaki anonsların e, standardı oluşmuş oluyor. Hani elli iki otuz dört lütfen gibi anonslar vardır ya, bu anonslardan bir şekilde kurtuluyor işletme.
Hı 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 hı. Evet. Hı hı.
Ee, Hem de işin kalitesi gerçekten başka bir noktaya taşınıyor.
Aslında yalnızca mağazalar değil, öyle değil mi? Yani Intercom çok geniş bir iş alanı.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, mesela bir ara A T M'lerde vardı, bir ahizeli telefon vardı. O da Intercom prensibiyle çalışıyordu muhtemelen.
Bravo. Doğru.
Ee, şimdi e, yine bir örnekten bahsetmiştin. İşte Amerika'daki okullarda güvenlik sebebiyle intercom, e, video intercom teknolojileri kullanılmaya başlandı.
Evet.
Yani bizim e, tahayyül ettiğimizde aslında daha büyük bir pazara doğru gitmeye başladı intercom.
Kesinlikle.
Yalnızca belki I P intercom da değil, hani normal bildiğimiz eski klasik intercom da güvenlik çözümleri olsun, işte kurum içi haberleşme tarafında olsun. Bu alanda da bir pazar oluştu, büyüyecek, öyle değil mi?
Şimdi e, kesinlikle doğru söylüyorsun Murat. Bir de e, teknolojinin e, Türkiye'de, daha doğrusu dünyada e, standartlaşması bir süreç.
Hı hı.
Şimdi I P telefon santralleri, I P haberleşme sistemleri yaygınlaştıkça I P Intercom'un e, bu işlere dahil olması kolaylaşacak tabii ki.
Hı hı.
Mesela Amerika örneğin harika.
Hı hı.
E, orada okullarda bir takım terör olayları yaşanınca bir regülasyon geldi ve okullara, e, liselerin kapılarına video görüşme destekleyen e, kapı giriş sistemleri e, mecburi oldu ve burada iki N bizim üreticimiz, iki N'nin e, Helios ürünleri e, şu anda pazar lideri Amerika'da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve bu sayede kapıya gelen birisinin bütün vücudunu görebilecek şekilde geniş açı bir lens e, ve video görüşmesi yapabilen işte I P video telefonlardan oluşan bir e, set kullanılıyor.
Hı hı.
Ama zaten Amerika'daki I P telefoni bu geçiş tamamlandığı için bu ürün sadece e, ilave olarak bu ürünü kapıya koydukları zaman kullanılır hale geliyor.
Evet.
Ama Türkiye tabii ki bu I P santrale geçiş e, henüz devam eden bir süreç. Ve biz de e, hani bugün hep yeni ürünlerden bahsediyoruz ama yakında e, bu tarafta da biz yine ürün pazara so- sokacağız.
Hı hı.
Yani bu I P telefon santralleri tarafında da yaygınlaşmayı destekleyen e, yeni ürünler olacak e, pazarımızda, şey e, ürün portföyümüzde.
Hı. Hı hı.
E, ve I P Intercom gerçekten güvenlik sektörünün tamamlayıcı bir ürünü olarak e, da bulunacak. Yani müzikten apayrı bir noktada.
Hı hı. Hı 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 hı. Burada video konferans tarafına geçmek istiyorum.
Okey.
Ee, Aver'le beraber yapmış olduğunuz bazı çalışmalar var.
Evet.
Ee, biraz bunlardan bahseder misin? Video konferans pazarı da aslında Unified Communications'ın belki bir bileşeni, e, e, paydaşı.
Evet.
Orada da çok ciddi anlamda büyük bir pazar oluşmaya başladı. Ee, ve bildiğim kadarıyla işte özel toplantı odaları yapılıyor veya işte ne bileyim hatta bu işi bir e, sektör olarak düşünüp dışarıda otellerde bu tarz toplantı odaları kiralayanlar var kurumlar için, uz-, uzak uluslararası, e, video görüşmeleri için, ama sizin çözümlerde farklı enteresan çözümler var. Neler yapıyorsunuz o tarafta?
Ee, şimdi toplantı odalarını hatırlarsın, doksanlı yıllardayken toplantı odası falan çok nadir multinational firmalarda olan bir şeydi.
Evet.
Hatta toplantımız var jargonu bile biraz değişik geliyordu o zamanlar.
Hı hı.
Şu anda toplantı odası hemen her boy işletmede standart ve herkesin de toplantısı var günde üç beş tane.
Hı hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Hani e, sonuçta her şey değişiyor, gelişiyor.
Hı hı.
E, video konferans da eskiden büyük işletmelerin e, başkan ve başkan yardımcısı seviyesinde e, kullanılan gayet şık donanımlardı.
Lükstü biraz da o zamanlar için.
Lüks. Bir de yani tamamlayıcı aksesuar gibi.
Evet.
Hani sonuçta böyle bir oda, manzara ve video konferans.
Hı hı.
E, kullanılsa kullanılmasa da böyle bir şey e, bulunuyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ama bugün e, artık bunun faydası daha geniş kitlere deneyimleyerek ulaşmaya başladı. Bu da aslında Unified Communications, işte Lync falan gibi, Skype gibi uygulamalar e, sayesinde ki Microsoft Skype'ı da aldı.
Hı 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 hı.
Yani e, insanlar artık bunu deneyimliyor ve bu artık alışmaya başladıkları bir şey.
Evet.
Şimdi e, şöyle düşün, mesela e, geniş bir ekiple toplantı yapıyorsun, e, müdürlerin var ve dışarıda bir arkadaşı bu toplantıya dahil etmek istiyorsun.
Hı hı.
E, Skype üzerinden bunu yapmak çok riskli. Çünkü o anda aslında ciddi bir yatırım yapmış şirket. Hani adam saat olarak baktığın zaman çok önemli bir e, yatırım var orada o görüşme için. E, dolayısıyla orada bir kişinin bilgisayarı, bilgisayarın pili, o andaki işte acaba Outlook'tan bir davet mi gelecek, bir mesaj mı gelecek, böyle şeylere girmeden direkt temiz bir toplantı yapmak istiyorsanız, e, istiyorsa müşteri, o noktada bizim e, sunduğumuz çözümler gibi donanım bazlı ve video konferans kutusu olması gerekiyor o toplantı odasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve bu cihazlar da genelde çok pahalı cihazlardı. Herkes erişemiyordu. İşte o noktada Aver bunu gerçekten KOBİ'lerin de erişebileceği fiyatlarla pazara sundu. Biz de bu ürünün e, farkındalığını görür görmez direkt biz de Aver'le konuştuk ve bunun e, ekskluzif dağıtıcılığını aldık Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Geçen seneden beri biz Aver'in dağıtımını yapıyoruz, reklamlarını yapıyoruz.
Hı hı. Hangi parçalardan oluşuyor ürün?
E, tabii
Yani bir kamera görüntüleme birimini zaten dışarıdan alıyorsun herhalde mi? Yoksa komple bir şey mi?
komple komple bir şey.
Hı.
Ekranı, pardon görüntünün birini derken ekranı kastediyorsan ekran dışarıdan alınıyor.
Ekranından bahsediyorum. Hı hı.
E, projeksiyona da bağlanabiliyor.
Hı.
Birden fazla ekranda bağlanabiliyor.
Hı hı.
E, burada en önemli şey tabii kameranın kalitesi ve e, mikrofonların kalitesi.
Hı hı.
Toplantı odasına uygun birden fazla mikrofon konulanabilecek şekilde bir e, sistemimiz var. Kamera hareketli bir kamera.
Hı hı.
E, ve işte fiyatları da iki bin dolarlar civarında, gayet erişilebilir, her KOBİ'nin alabileceği seviyede ürünler.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve şu anda bu teknoloji gayet erişilebilir seviyede.
Hı hı.
Diğer Unified Communications e, çözümleriyle de entegre çalışabiliyor, işin güzel tarafı.
Hı hı. Hı hı.
Yani karşı tarafta başka bir marka video konferans varsa onunla da konuşabiliyor. E, şu andaki müşterilerimizin pek çoğu zaten mevcut yatırımlarını farklı markalarla başlamış.
Hı hı.
Ama bu işi yaygınlaştırmak isteyip de e, işte fiyatlardan dolayı ilerlemeyen müşteriler şu anda bunu yapabilir hale geldiler Aver ürünleriyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve iki bin on dörtte de biz bayağı büyüyeceğini düşünüyoruz bu pazarın.
Evet. Peki bir genel genel bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi KOBİ tarafından bakıldığında teknolojiyi satın almak, teknolojiye erişmek İşin maddi tarafı bir yana biraz da know-how gerektirdiği için KOBİ tarafında bazen her zaman bir anlayan bir I T yöneticisi olmayabiliyor.
Kesinlikle.
Sizin sunmuş olduğunuz, bugün yani konuştuğumuz bu hem Unified Communication tarafında, I P Intercom tarafında veya bu AverMedia ile beraber, e, sunacağınız, işte sunduğunuz, e, video konferans tarafında siz komple, e, bir çözüm sunuyorsunuz ve kurulumu gerçekleştirerek anahtar teslim mi veriyorsunuz, yoksa KOBİ tarafında hani biraz bilgiye sahip, bunu kuracak bilgiye sahip birisinin mi olması gerekiyor? Biraz da buradan bahseder misin?
Ee, Bircom satış kanalı olarak bir bayi altyapısı kullanıyor. Bizim bir çözüm ortaklarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biz onları eğitip e, kurulumları kendi müşterine kendileri yapmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Ee, ama iletişimi, yani bu ürünlerle ilgili e, bilinirliği yaratmak üzere Bircom faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
Ama ürün satış noktasına geldiği zaman biz bayilerimiz üzerinden şu anda müşteriye ulaşıyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ee, ama önümüzdeki dönemde e, daha fazla online içerik, daha fazla video, daha fazla nasıl çalışıyorları ekleyerek sıkı bir pazarlama ekibimiz var Bircom'da.
Hı hı.
Bu pazarlama ekibi çok yoğun olarak bunlara odaklı olacak iki bin on dörtte.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Ee, gerçekten KOBİ'lerin bu konuda çok desteğe ihtiyacı var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve e, ne yazık ki KOBİ'lerin çok da vakti de yok teknoloji öğrenmeye.
Evet.
Çünkü e, evet, onları işlerine odaklamamız lazım.
Asli işlerine odaklanmaları gerekiyor biraz da. Hı hı.
E, çünkü Türkiye'nin de onlara çok ihtiyacı var.
Hı hı.
E, bir şekilde bir orta yolu bulacağız diye ümit ediyorum. Ama en önemlisi e, bizim kanalımızı iyi eğitiyor olmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
E, doğru teknolojiyi önermeleri lazım. Hani demin dediğim gibi en iyi kulaklık diye bir şey olmadığı gibi en iyi teknoloji de yok. Yani ihtiyacınıza göre araba alıyorsunuz, ihtiyacınıza göre telefon sistemi almanız gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Belki e, en ucuz sistemi almanız gerekiyor çünkü gerçekten hiç ihtiyacınız yok daha fazlasına.
Evet. Hı hı.
E, orada da biliyorsun biz e, tek kutu çözümleri gibi, işte Fritzbox gibi ürünler de e, sunduk pazara.
Hı hı.
E, ama pazardaki beklenti hep hani almışken iyisini alalım gibi bir yaklaşım var. Teknolojide ne yazık ki iyisi e, sadece parayla alakalı bir şey.
Evet.
Devamında onun desteği, bakımı, onu çalışır halde tutmak.
Hı hı.
İşte bulut teknolojilerine ben çok güveniyorum.
Hı hı.
İnşallah ileride bulut teknolojileri e, hepimizin hayatını kolaylaştıracak teknolojik anlamda.
Hı hı hı. Peki. Ee, aslında biraz bahsettin ama bunu sona saklamıştım. Sen girmiş oldun. Bu I P telefonu tarafında da yeni bir şey var.
Evet.
Son iki üç dakikamız kaldı. Bununla ilgili kısaca böyle bahseder misin? iki bin on dört mü, iki bin on beş mi, neler yapacaksınız orada?
Ee, şimdi I P telefonlar e, geçmişte, yani bundan bir iki yıl öncesine kadar e, hala analog telefondan e, Çok pahalı ve getirisi de çok tartışılır noktadaydı.
Hı.
E, Ama bugün geldiğimiz noktada bu işte economy of scale deniyor ya, yani o olayın boyutu o kadar büyüdü ki dünyada bu telefonların fiyatları şu an masaüstü normal telefonlara yakın hale gelmeye başladı.
Hı hı. Evet.
Ve e, artık santral üreticileri de e, masa telefonu olarak e, herhangi bir marka I P telefonu kullanmanıza izin verir hale geldi.
Hı.
Dolayısıyla artık telefon santrali tarafında e, jenerik ve commodity bir ürün ihtiyacı oluşmaya başladı. Bizim gözlemlerimiz bu yönde.
Hı hı.
Daha ziyade santralden ziyade etrafındaki e, donanımlar önemli hale geldi. Yani santralde nasıl bugün işletim sistemi olarak bir Linux'tan bahsediyoruz, bir Windows'tan, bir O S X'ten bahsediyoruz.
Hı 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 hı.
E, santral olarak da şu anda I P telefon sistemi ve S I P konuşuluyor ve uç birim cihazları burada daha algılanabilir hale geldi.
Hı hı.
E, biz de kolay erişilebilir ve e, Türkçe yönetilebilir bir I P telefon sistemi sunuyor olacağız pazara. E, biz Türkiye'deki teknolojilerin Türkçe olması gerektiğine inanıyoruz. E, ne yazık ki e, ülkemizde yabancı dil e, bilinirliği oldukça az e, ve ezbere dayalı e, bir kullanım var.
Evet. Kullanım var.
Özellikle teknolojik donanımlarda bu ezber çalışmıyor.
Evet.
Yani anlamını bilmesi lazım, onu değiştirince ne yaptığını.
Veya çok kısıtlı bir tarafını kullanmış oluyorsunuz bu sefer şeyin.
Aynen. E, deneme yanılmalar oluyor. Öyle yapmıştık, düzeldi falan gibi.
Hı hı. Evet, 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 evet.
<laughs> E, o yüzden biz bütün ürünlerimizde bu Türkçe arayüzlere çok özen gösteriyoruz.
Aynen öyle.
Türkçe yönetilebilir, kullanılabilir.
Hı hı.
Kutu bir de hani bir yazılım kurmak, bir bilgisayar ihtiyacınız olmayacak.
Hı hı. Tak çalıştır.
Tak çalıştır.
Hı hı.
E, bir ürün ailesi sunuyor olacağız. E, Q iki'de başlayacak bu.
Hı hı.
I P telefonlarda yine aynı şekilde direkt ihtiyacı yönelik, uygun maliyetli. Çünkü biz inanıyoruz ki I P telefon sistemleri yaygınlaşınca Türkiye'de pek çok farklı teknolojinin de işletmelerin hayatına girmesi kolaylaşacak.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani bulut üzerinden bir call center uygulaması çalıştırıyorsa, I P telefonu kullanıyorsa direkt entegre olacak. Kimi aradı, ne zaman aradı?
Evet, evet, evet.
Şimdi analog bağımsız bir sistem kullandığınız zaman oradan gelen analog veriyi buluta yüklemek için Ee, inanılmaz maliyetlerle özel geliştirmeler yaptırıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Ee, E R P'nizi ona entegre etmek için keza aynı şekilde. Biz bir de kendimiz kullandığımız için bu teknolojileri, Bircom iki bin sekizden beri bulut C R M kullanıyor ve e, çok memnunuz.
Hı hı.
E, hayatımız e, kolaylaştı diyebilirim.
Hı hı.
E, ve bunu bütün işletmelerin kullanacağı bir gün olacağını düşünüyoruz.
Evet.
E, çünkü sunucuyu ofiste tutmak çok anlamlı bir şey değil.
Tutmaya gerek kalmıyor. Evet, evet. Servis sürekli kendini güncelleyebiliyor.
Uzmanlık alanımız o değil en başta.
Evet, evet.
Peki, teşekkür ediyorum katıldığın için. Ee, keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkürler.
Ee, gerçekten de hani özellikle kulaklık pazarında neler olup bittiğini ve Intercom tarafında da aslında bilinmeyenleri bize göstermiş ol, anlatmış oldun. Ee, bir koma iki bin on dörtte başarılar diliyoruz. Umarım yine çift haneli büyüme rakamlarıyla Türkiye'nin hızlı büyüyen teknoloji şirketleri arasında kalmaya devam eder diyoruz.
Çok teşekkürler Murat.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, bir TeknoStrateji programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.